Merhabalar değerli Haber altmış bir izleyenleri, ben Tuğrul Şahin, Trabzonspor haberleriyle birlikte sizlerleyim. Kaan Ayhan, milli takım kampında açıklamalarda bulunan oyuncu Sassuolo takımında mutsuz olduğunu söyledi. Transfer sezonunda adı Trabzonspor'la anılmış olsa da bu transfer gerçekleşmemişti. Abdullah Avcı, Trabzonspor'dan Abdullah Avcı'ya nice senelere mesajı. Geçen yıl on Kasım'da göreve gelen teknik direktör Bordo Mavili takımın başında bir yılını doldurdu. Nice yıllara, nice zaferlere, nice mutluluklara Abdullah Avcı başlığıyla yayınlanan videoda Abdullah Avcı'nın Bordo Mavili ekibe dair sözleri yer aldı. Dorukhan Toköz'ün menajeri açıklamalarda bulundu. dört Avrupa takımından teklif aldıklarını söyleyen menajer, Trabzonspor'un hedef ve projelerinden etkilendiklerini söyledi. Ve Dorukhan Toköz'ün de Trabzonspor'da çok mutlu olduğunu ekledi. Trabzonspor'dan galibiyet serisi. Dünyanın en uzun yenilmezlik serilerinden birini yakalayan Bordo Mavili ekip, dünyada namağlup bir şekilde yoluna devam eden üç takımdan biri konumunda yer alıyor. Trabzonspor için flash Ekuban iddiası. Afrika basınına göre sezon başı Genoa'ya transfer olan fakat istenileni veremeyen oyuncunun Trabzonspor'a dönebileceği iddia edildi. Yunanistan'dan Trabzonspor'a kötü haber. Yunanistan teknik direktörünün yaptığı açıklamalarda Bakasetas'ın sahalardan üç hafta uzak kalacağı söylendi. Yusuf Yazıcı, Lille'de mutsuz olduğu bilinen oyuncu için Bordo Mavili ekibin taraftarları sosyal medya üzerinden geri dön çağrısı yapmaya başladı. Hüseyin Türkmen için karar verildi. Trabzonspor yirmi üç yaşındaki stoperle dört yıllık sözleşme imzalamaya yakın. Anlaşmanın birkaç gün içerisinde açıklanması bekleniyor. Erce kardeşleri forma heyecanı sardı. Erce kardeşler tam üç yüz kırk gün sonra formaya kavuşabilir. Uğurcan Çakır'ın Beşiktaş maçında cezalı duruma düşmesiyle birlikte Bordo Mavili ekibin milli aranın ardından oynayacağı Gaziantepspor maçında kaleye Erce'nin geçmesi bekleniyor. Trabzonspor her alanda lider. Trabzonspor ligin en çok gol atan, en çok galibiyet alan ve tek namağlup takımı konumunda yer alıyor. Rizespor Başkanı Tahir Kıran'dan açıklamalar. Trabzonspor'u örnek almalıyız diyen başkan, insanlar Trabzonspor'la yatıp kalkıyor, şehrin ikinci bir takımı yok şeklinde açıklamalarda bulundu. Bu haberler ve çok daha fazlasını haber altmış bir nokta net'te bulabilirsiniz.